Merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Yeni bir iOS oyunuyla karşınızdayız. Oyunumuzun adı HayDay. Ben Facebook'ta belirtmiştim yeni bir iOS oyunu çekeceğimi, fakat kimseden ses çıkmayınca ben de HayDay çekmeye karar verdim. Oyunumuzun diğer online, pardon, diğer çiftlik oyunlarından farklı olması, tek yanı online olması. Konuşamadım, böyle duruldum. Tahıl ambarımız var. Gördüğünüz gibi. Bir de ağılımız var. Bunların hepsini anlatacağım size. Dediğim gibi tek farklı yanı online olması. Tabi bu da büyük bir özellik. Hemen göstereyim. Cadde üzeri dükkanımız var. Buradan yeni indirim oluştur diyerek yeni indirim oluşturup buradan fiyatını ayarlayıp pazara çıkarabiliyoruz. Tabi tanıtım da yapabiliyoruz. Tanıtım yaparsak gazeteye yayınlanıyor bu. Gazeteyi de hemen göstereyim ben size. Gazeteyi açıp istediğiniz kişiye tıklayıp buradan ve hangi ürünü istiyorsanız onun ürününü alabiliyorsunuz. Farklı farklı olarak tabi her zaman gibi ürün ekebiliyorsunuz. Ondan sonra üretim binalarımız var. Farklı farklı yine. Onlardan hemen bahsetmek istiyorum. Mesela fırın, yem değirmeni, mandıra. Daha bir sürü ürünümüz var. Oyun her zaman gibi gelişmekte. Mesela şeker makinesi daha yeni eklendi oyuna. Para kazanmanın da bir sürü yolu var. Farklı farklı her zaman gibi. Dediğim gibi cadde üzeri dükkanına bir şey ekleyebilirsiniz. Ürün satabilirsiniz daha doğrusu. Veya posta kutusunu açıp gazeteyi elinize alıp gazeteden ucuz ürün bulup bunu pahalıya satabilirsiniz. Farklı olarak burada siparişler var. Başka tabi buna bot yine buradan mesela Suzan'ın dükkanına 2 tane kurabiye lazımmış ve 2 tane soya fasulyesi. Bunu vererek size gösterdiği para ve eksi alabilirsiniz. Ayrıca size ziyarete geliyorlar. Ne haber, bunu bana verebilirsin diye soru soruyor bize. Buradan 29 altın veriyor. Ben genellikle buna hayır diyorum çünkü bunlar gayet bizim paramızı çalmaya çalışıyor. Ama burada her zaman gibi evet demek zorundayız çünkü yetersiz geliyor tahıl ambarı. Şöyle ambarı geliştirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi ahşap levha, vida ve çivi lazım. Bunları bulmak biraz zor. Tabi gazetede genellikle rast geliyor ama bunları şöyle bulabiliyoruz. Mesela toplarken ürünlerimizi bize şans olarak arasından bunlar çıkabiliyor. Yine ambarda oldu. Ambar hızlı doluyor. Hemen bir ürün eklemeye göstereyim ben size.
Mesela ben genellikle bunları hep en pahalı koyuyorum. Tanıtım yaparsanız bunu başkaları görebilir. Fakat yapmazsanız başkaları göremez. Hayvanlardan bahsedeyim ben size. Hayvan olarak tavuk var, inek var, domuz, koyun, köpeklerin çeşitleri, kedilerin çeşitleri ve atların çeşitleri var. Bir de normal keçi var tabii. Keçi daha 32 level açılıyor. Şu an oynadığım kardeşimin çiftliği. Benimkinden de bahsedeceğim. İskeleler 19. level'da açılıyor. İskelelerde tabii bir ticaret geminiz oluyor. Gemi yanaşıyor. Ve siz gemiyi ekleyebileceklerinizi, yükleyebileceklerinizi yüklüyorsunuz. Onu ne istiyorsa. Yükleyemediklerinizi ise başkalarına gösteriyorsunuz. Daha doğrusu onları da açıyorsunuz. Başkaları görebiliyor. Ve oradan size yardımcı olabiliyorlar. Bir de madencilik var tabi. 24. Seviyede değerli madenler çıkmaya başlıyor. Tabi dökümcü falan kurmanız gerekiyor. Bunlar biraz masraflı işler. Ama ilerledikçe oyun zevkli olmaya başlıyor. Farklı olarak kendi çiftliğimi göstereyim derken başka bir şey de göstermek istiyorum. Genişleme var. 22. seviyede açılıyor. Genişlemek tabi biraz zor. Gördüğünüz gibi buraya komple şu seviyeye kadar genişleyebiliyoruz. Şurası hep genişleme alanları. Genişlemek için varyos, işaret kazığı gibi ürünler lazım. Bunların fiyatları daha pahalı. Şeye göre. Alı depolama arttırmaya göre falan. Tabi bunlar da 22. level'dan sonra yaptığınız her işlemde size çıkmaya başlıyor. Hemen sütleri sağalım. Toplayalım yumurtaları da. Size kendi çiftliğimi göstermek istiyorum. Evet, geldik. Burası benim çiftliğim. Derken oyun size arada böyle her gün 2-3 kutu açma hakkı tanıyor. Ve siz elmas açabiliyorsunuz buradan. Tabi elmas dediğim sırf elmas değil, her şeyi veriyor. Ama genellikle çok güzel itemler veriyor. Gördüğünüz gibi burada benim çiftliğim ve dökümcü hazır bende. Tabi 5 tane dökümcü kurma hakkınız var 5'e kadar. Tabi gittikçe fiyatlar çok pahalanıyor. Burada madeni çıkartıyoruz. Evet, bahsettiğim olay burası. Burayı göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kargo yüklüyorsunuz buradan. Mesela bana 5 kişi yardımcı olmuş. Fakat bunda yardımcı olmamışlar çünkü 11'er tane istiyor ve bu biraz zor. Kimse size 11 tane yardımcı ancak Mısır'da olabilir. Şeker üretim biraz sıkıntı.
Gördüğünüz gibi 30 tane elmas var. Kardeşimde. Biriktirdiği kendisi. Bol bol. Elmasları nasıl kullanabilirsiniz? Elmasları da şöyle kullanabiliyorsunuz. Mesela fırın. 6 elmas verip fırının sırasını, üretim sırasını artırabiliyorsunuz. Hepsini mesela şöyle söyleyeyim. Mısır ekmeğini koyuyorsunuz. Bir sürü dolduruyorsunuz. Sabaha kadar hepsi olmuş oluyor. Ve sizin daha fazla ürününüz oluyor. Genellikle bunu sipariş listesine göre yapıyorsunuz. Her zaman daha fazla ekstra olanları tercih etmeye bakın. Oynayanlar için. 20 level'dan sonra zorlaşmaya başlıyor. Gittikçe çok artıyor. Ve farklı olarak buradaki ağaçları temizlemek istiyorsunuz. Ve testere satın almanız gerekiyor. Yine testere dediğim gibi yaptığınız her işlemden, mesela söylediğim gibi her böyle kesme işleminden falan bir sürü işlemden veya süt toplama işleminden, pastırma toplama işleminden size testere çıkma olasılığı mümkün. Küçükler balta istiyor. Taşlar, büyük taşlar TNT istiyor. Ve söylediğim gibi bu TNT'lerden de büyük taşları patlatabiliyorsunuz. Göletleri kürekle temizleyebiliyorsunuz. Ve küçük taşları da dinamitle patlatabiliyorsunuz. Tabii burası için 22.000 civarında para vermeniz gerekiyor açılması için. Ve ondan sonra TNT, kürek ve dinamit ile oradan değerli madenler çıkartabiliyorsunuz ve oradan size elmas da gelebiliyor. Elmaslar bir de işleri hızlandırmaya yarıyor. Fakat bu oldukça saçma bir şey. Evet arkadaşlar, yine bir incelememizin sonuna geldik. Diğer incelememizde görüşmek üzere. Ve yorum olarak başka hangi oyunları tanıtmamı istediğinizi söylerseniz sevinirim. Görüşürüz.